<laughs> Doğru mu söylüyorsun, beni aldatmıyorsun ya?
Hayır, seni seviyorum. Hayalimde hep senin gibi bir kız düşlerdim. Nihayet buldum. Evlenip mutlu olacağız. Bana inan. İnanıyorsun değil mi?
İnanıyorum. Ekrem hayatıma giren ilk erkekti. Onu sevmiş ve inanmıştım. Durmadan evlenip mutlu olacağımızı söylüyordu. Seni İstanbul'a götürüp düğünümüzü orada yapacağım demişti. Gelin olmak her genç kızın en çok istediği şeydi.
Şerefe.
Şerefin var olsun. <laughs> Meraklanma evlat, neredeyse gelir. Onu sevdiğini anlamadım sanma. Hep senin gibi bir damadım olsun istedim. Türkan üvey kızım olmasına rağmen severim. İyi kızdır. Hem de çok güzeldir. Anası çok ateşli bir kadındı. Onun vücudu gibi güzeli de yoktu. Belli ki kız anasına çekmiş.
Türkan geliyor.
Tabii gelecek. Burası onun evi. Hadi kapıyı sen aç da sürpriz olsun.
Beklemek hayatın en zor yanıymış. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Ne bakıyorsun öyle be?
Gene çok içiyorsun baba.
Siz benim dalgama karışmayın, ben de sizinkine karışmam.
Bu nasıl söz baba?
Nasıl olacak? İşte böyle bir söz. Hadi gidin başımdan be, gidin, hadi, hadi! Hem siz nasıl gençsiniz böyle be? Konuşacak hiçbir şeyiniz yok mu sizin? Hadi, hadi gidin başımdan, hadi!
İçince hep böyle abuk sabuk konuşur.
Gerçek olan birbirimizi sevmemiz. Düşüneceğimiz tek şey de evlenip bir yuva kurmak. Seni seviyorum. Göreceksin seni ne kadar mutlu edeceğim.
Babam farkına varabilir.
Seni çok seviyorum. Bana inanıyorsun değil mi? İnanıyorsun.
İnanıyorum.
Hayatı gel içelim, gel içelim, bu seden kadehlerle. Bu seden kadehler.
Evleneceğiz değil mi?
İnan bana. Yoksa inanmıyor musun?
İnanıyorum.
Üzülmene sebep yok. Anlaşmam bir haftalıktı, bitti gidiyorum. Bu ayrılıyoruz sayılmaz. Gider gitmez evimizi hazırlayıp sana telgraf çekerim. Bu kartta adresim yazılı. Telgrafı alır almaz gelirsin. Ağlıyorsun, çocuk olma. Sil gözyaşlarını. Böyle uğurlanmak istemem.
Varır varmaz bana yaz. Seni merak ederim.
Tabii yazarım hemen. Hiç üzülmeni ister miyim?
Seni seviyorum. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Hoş geldin kızım.
Sağ ol Kamil Efendi.
Buyur kızım, bir şey mi istiyorsun?
Sizden bir ricam var. Babama fazla içki içirmeyin ne olur. Çok içmesini istemiyorum. Sıhhatine dokunuyor da. Yalnız benim söylediğimi de söylemeyin, bir bahane uydurursunuz.
Olur kızım, sen üzülme. Zaten ben de içmesini istemiyorum.
Ah, sağ ol Kamil Efendi, Allah'a ısmarladık.
Güle güle kızım.
Günler, aylar geçiyor, karnımdaki bebek büyüyordu. Her gün Ekrem'den gelecek telgrafı bekliyordum. Mutlu günler Ekrem'in göndereceği telgrafla başlayacaktı.
Tazele.
Bu kadar yeter.
Yetermiş, sana tazele dedim, parasıyla değil mi? İstediğim kadar içerim.
Parasıyla ama bir aydır beş kuruş bile verdiğin yok. Her müşteri senin gibi olsa sermaye biter. Burası parayla dönüyor. Önce borcunu öde, sonra içki iste.
Eve gittim, yoktun. Burada olduğunu düşündüm baba, hadi gidelim.
Bak gör babanın ne hallere düştüğünü. Bir kadeh içkiye bile güvenmez oldular. Kabahat bize ki buraya geliyoruz. Aşağılık adam, sanki bende parası kaldı. İşte bunlar böyledir, dostluklarına güven olmaz.
Böyle konuşma baba, Kamil Efendi iyi adamdır. Fazla içki sıhhatine dokunuyor diye vermemesini ben söyledim.
Ee, demek sen söyledin. Demek senin yüzünden el aleme rezil oldum, aşağılık orospu!
Senin iyiliğin için söyledim.
Sus! İyiliğim işimmiş. Koynumda yılan beslemişim de haberim yokmuş. Eve gelme, gelirsen gebertirim seni! Pis orospu! Puh!
Başımın tacı gitme, bu gece bende kal, benim halim.
Hı? Ben sana bu eve gelme demedim mi ulan orospu? Git bu evden, bir daha da sakın gelme! Seni orospu seni! Elin adamlarını içeri alırsın, sonra da bir bardak içkiyi bana çok görürsün! Defol! Defol!